Aleykümselam. İlk defa yayını izliyorum. Bu chat ne abi? Kimin ne dediği belli değil. Emre'cim hoş geldin kardeşim. Valla YouTube'dan izliyorsan YouTube'da öyle kolay gibi geliyor ama mesela daha yeni başladık. 3700 kişiyiz, her kafadan bir ses çıkıyor. Alışırsın zamanla. Buranın tadı farklıdır. Öyle YouTube'dan izlemeye de benzemez. Onu da söylüyorum. Gerçekten buranın olayı farklı. Arkadaşlıklar, kardeşlikler, dostluklar burada. Markette geçen sana seslendim. Bakmadın, rahatsız etmek istemedim kardeşim. Yalan söylüyorsun şu an ya. Arkamdan kimse bana Mert, Rane falan diye bağırmadı. Muhtemelen kulaklığım falan takılıdır. Egoist bir şerefsiz değilim. Yani %100 yani. Öyle bir şey olduğu zaman %100 dönerim. Yalancı ya. Bu ne oldu ya? Duymamışsındır. Hayır, duydum. Hatta uzun yolda giderken durduğumuz şeylerde, marketlerde hep bizi çevirdiler. Çocuklarla hatta iki tanesini de gizli Tuğkan abinin yayın açma gününün tarihini bile verdim. Abi Tuğkan abi ne zaman yayın açacak? Ne olur söyle ya dedim, bak kimseye söyleme. Cumartesi günü yayın açacak Tuğkan abi dedim. Tak tak. Gizli bilgiyi bile verdim. Aşırı gizli bir bilgi. Aşırı gizli. Tabii hiçbir yerde duymazsınız bunu. Cidden tanıyorum bu adamı, öyle birisi bağırsanız da bakmaz. Cidden tanıyorum bu adamı, öyle birisi bağırsanız da bakmaz. Ya şu an beni burada sokakta beni gören, kafede, restoranda gören kardeşlerim diyor ki bu yavşağı dinlemeyin. Gerçekten bu çocuk öyle bir çocuk değil derler. Derler. Ulan Kahraman Kazan Drift ekibi burada mısınız? Kahraman Kazan Drift ekibi tüm etkinlik boyunca 50 kişi dolaşmadık mı? Neredesiniz? Etkinlik boyu 50 kişi dolaştık. Tesbihler, çakmaklar havada. Ya s**tir git yalanını s**eyim seni. Bak bu adamın arkadaşı olduğuna inanıyorum ama ben bile ilk buluşmamızda merhaba dedim, yüzüme bakmadı. Ya s**tim gidin lan. <laughs> Supravian 5 kişi abone hediye etmiş. Eyvallah, teşekkürler. Kral odamdan çıkmıyorsun ki görelim. Bak o doğrudur. Çok dolaşmıyorum. Etrafta çok dolaştığım söylenemez. Bir kere öyle bir olay yaşadım. O da şundan dolayı yaşadım. Şimdi Bilkent diye bir yer var bizim burada. Bilkent'te yürürken arkadaşlarla yürüyoruz. Bir tane bebe tip tip bana bakıyor uzaktan. Ben de şimdi alışık değilim hani şeylere öyle hani şey olduğuna hani böyle şeye. Dedim hayırdır bu bize niye bakıyor? Baktım bebeğe sert bir şekilde. Hani dedim amaç ne falan gibisinden baktım yani, bakış attım. Baktım baktım baktım, sonra bebe kafasını çevirdi. Dedim hayırdır falan yürüdüm.
Ondan sonra kafeye oturunca Instagram'da bir geziyordum, baktı şey mesaj atmış arkadaş. Abi böyle böyle selam vermek için bakacaktım da niye öyle ters ters baktın bana dedi. Dedim lan a**ayım falan. Sonra gittik selamlaştık, hatta fotoğraf bile çekindik. Bir de benim ömrüm boyunca yaşadığım şey, ben uzaktan götü kalkık, yavşak, şerefsizin tekine benziyorum. Benim en yakın arkadaşlarım dahil beni ilk gördüğünde gerçekten bana hep ayar olmuşlar. Hepsi de bana bunu söyledi yani. Seni ilk gördüğümüzde gerçekten çok kıl, iğrenç bir tipin vardı. Sana ayar oluyordum ama harbiden çok iyi birisiymişsin diyenler oldu. Haberiniz olsun yani. Biraz dışarıdan egoist, şerefsiz bir çocuğa benziyor olabilirim. O konuda harbiden şeyim. Evet, tam bir göttün. Bak işte yavşak. Milletin 10 yıllık arkadaşına bak, bizim 10 yıllık arkadaşımıza bak. Alkolik şerefsiz. Büşra Ceylan 5 kişi abone etmiş, teşekkürler. Kitabı kapağına göre yargılama. Aynen öyle Silizar, adamsın. Abi bence çok samimi duruyorsun. Sen belki yayınları izlediğin için samimi geliyor olabilirim ama hiç böyle sohbet etmediğim, muhabbet etmediğim birileri... Ya ben ömrüm boyunca öyle yaşadım. Hep böyle dediler bana yani. Uzaktan böyle itici, sohbet muhabbet etmeyecek, egoist, götü kalkık bir tipim var dediler. Ben de bunu hep yaşadığım için onaylıyorum yani. Evet, öyle gözüküyor olabilirim. Saygı duyarım. Ama öyle biri değilim. Gerçekten öyle biri değilim. Abi kafada gelsem sana sarılsam arkadan bana arkadan sarılsam muhtemelen kafana dirsek falan yersin yani. Ben çünkü böyle ani şeylere böyle ters tepki veren biriyim. Mesela atıyorum benim kulağa tikim var. Biri mesela gelip böyle kulağımın içine şöyle dokunduğu zaman hemen hani direkt anında tepki veririm. Bende o huylanma mıdır artık neyse, öyle bir şey var bende. Evet, benim de gözlüğümü kırmıştı. Ulan bu şimdi mi söyledin? Niye lan? Abi bende öyle refleks var ya harbi. Tik yani, refleks tik dediğim. Yapardım. Kanka yaparsanız bu arada harbiden yumruğu yersin. Kasıtlı olarak vurmam. Gerçekten hani ani bir tepki. <clears throat> Kuro kumar yayını falan ne diyorsunuz oğlum ya? Benim ömrümde nereden kumar oynadığımı çıkardınız da bu. Nereden çıktınız lan siz? Ömrümde öyle bir şey yok benim. Hayatımda öyle bir şeyin yeri yok. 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 İğrenç bir şey. Uzak durun bak, size anlatıyorum. Benim arkadaşım Kıbrıs'ta battı. En son kuzeninin 70 bin lirasını mı ne çalmış?
Eren'i biliyorsunuz.
En son bak oğlum bunlar harbi kötü şeyler lan. En son kuzeninin parasını çalmış. Kıbrıs'ta yaşıyor bebe. Böyle baba, bu işler sıkıntılı işler. En büyük hayalim sana sarılmak ve Rusya'ya gitmek. Güzel hayaller.
We were on the run, rocking around the clock. Now all we need is right here in front of us.